Küpem nerede ya?
Bunu mu arıyordun?
Evet. Teşekkürler. Sen neden geldin?
Şans dilemek istedim. Merak etme, kalmayacağım. Bir daha da görmeyeceksin beni.
Nereye gideceksin peki? Yani değirmeni mi? Başka bir yere mi? Ay bana ne ya? Bana ne? Ben... Nereye istersen git yani, ne yapabilirim? Niye soruyorum ki zaten?
Gülizar, ben bekleyeceğim seni. Aramıza koyduğun engeli kaldırana, beni isteyene kadar seni bekleyeceğim ben. O vakte kadar da karşına çıkmayacağım.
Çıkma. Çıkma zaten. Hı, Mine orada gördün mü?
Ne? Mine'nin ne işi var burada?
Gerçekten inanamayacaksınız. Müthiş bir ses. Güzel tabii. Ya bizim işimiz de...
Kartal Bey, Gülizar'ın ailesi geldi.
Hoş geldiniz efendim. Merhaba. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sağ ol evladım, sağ ol.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Babaannesi olarak uyarayım ki torunum eğer üzülürse bu işten siz de üzülürsünüz ona göre.
Hiç merak etmeyin. Gülizar çok mutlu olacak.
Gerçi benim bir şey söylememe gerek yok. Maşallah Gülizar'ım ne yapacağını çok iyi bilir. Ama ben büyüğü olarak gene de uyarayım.
Eksik olmayın efendim. Çok teşekkürler. E, lütfen buyurun.
İlgilensene kızım adamla.
Gülizar nerede? Ben onu göreyim.
Kuliste ben seni götürürüm. Ben götürürüm. Sağ ol. Şöyle geçelim. Baran.
Buyurun lütfen. Tekrar hoş geldiniz.
Hadi bir, bir bitmedi şu sanki. Hadi abi.
Murat da gelmiş midir acaba?
Hayatta her şey istediğimiz gibi olmuyor Murat. Ben bunu on yaşında öğrendim. Sonra yavaş yavaş kabullenmeyi öğrendim. İnan, kabullenince daha kolay oluyor her şey. Kabullen. Ben gelmeyeceğim. Anla bunu. Şu an bütün ailem aşağıda, Mine de onların yanında.
Ben ailenle senin arana girmeyi asla istemem. Vakti geldiğinde herkes her şeyi olması gerektiği gibi öğrenecektir. Senden tek isteğim o vakte kadar benimle kal.
Yanımda kal Gülizar. Ne olursun.
Gülizar.
Murat, Murat e, sen e, Kartal Bey'le tanışmış mıydın? Ha? E, Murat, Kartal Bey, e, Kartal Bey, Murat.
Memnun oldum.
Ben de.
Bebeğim.
Gülizar ne oldu? Böyle bir enerjisiz gözüküyorsun. Yolunda mı her şey?
Ay, yo ben çok heyecanlıyım sadece.
İyi. O zaman senin moralini biraz yükseltelim. Sana bir sürprizim var. Baran.
Merhaba.
Ay şey, ay şey. Aa, ay inanamıyorum. Ay ben sizi çok seviyorum. Kendim ben de bizzat şarkıcıyım.
Öyle mi?
Sahnemde hep repertuarımda sizin şarkılarınız.
Ha.
Gülizar bir selfie.
Ay evet çekelim çekelim.
Gel gel, gel bir selfie, gel bir selfie.
Hep beraber çekelim, hep beraber çekelim.
Allah aşkına dur dur dur.
Ben mi çeksem?
Dur, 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 dur. Ben şey vereyim, dur aç, şey, çevir, dur dur dur.
Dur, ay oradan çek. Çevir çevir onu, çevir çevir.
Ha, şey, ay inanamıyorum ben.
Bir dakika, biraz yukarıdan, biraz yukarıdan, birazcık yukarıdan.
Ay dur biraz yukarıdan.
Gel gel. Ha.
Ha. Ah. Ay. <laughs> İnanamıyorum ya.
Bak dinletti şarkılarını Kartal, inanılmaz beğendim gerçekten.
Ay gerçekten mi? Ay,
Evet ve inanılmaz umut vaat ediyorsun, inan bana.
ay benim hani şey vermek için söylemiyorsunuz değil mi? Gerçekten öyle mi?
Yok hayır, öyle bir şey olursa zaten Kartal seni buraya getirmez, bu konuşmayı yapmayız burada yani düşün. Gerçekten çok iyisin, bayıldım.
Ay inanamıyorum. Bunları sizden duymak gerçekten çok heyecan verici.
Bayıldım.
Benim için konuşamıyorum. <laughs>
Onun için de bu gece bizim için çok önemli.
Evet, evet.
Gel kahramanım gel. Gel sen söyle. İçeride akbabalar var. Sana uygun bir yer bulmamız lazım.
Suzi, ben en iyisi dışarıda bekleyeyim ya da gideyim, bilmiyorum ne yapayım.
Niye? Benim deli kız sana gitme dedi. Ay, onun içi başkadır. Dışı başka söyler yani. Aa, git diyorsa kalacaksın. Kal diyorsa gideceksin. Anlamadın mı sen daha onu? Hadi.
Ya şey, ben size birkaç soru sorabilir miyim?
Tabii, tabii sor.
Ee, siz mesela böyle şey şarkı sözlerini falan unutunca ne yapıyorsunuz?
Hı. Hı.
Mesela dizlerinizin bağı çözünce böyle düşecek gibi.
Yok, bunu düşünmüyorsun. Kafandan sil. Sadece kalbine güven, kalbini dinle ve şarkını söyle. Bu kadar. Bütün olay bu. Bu kadar basit aslında.
Ben, ben düşününce böyle bayılacak gibi oluyorum. Nefesim kesiliyor.
Kalbinde biri var mı Gülizar? Hı. Anladığım kadarıyla var ama söyleyemiyorsun, öyle mi?
Ama bundan asla utanmamalısın sen. Çünkü bu bunca zalimliğin, kötülüğün olduğu bu dünyada, bu dönemde en gurur duyulacak şey aşık olmak. Düşünsene bir. O yüzden lütfen aşkına sarıl ve lütfen gözlerini yerden kaldır. Ve şimdi o sahneye çık ve sevdiğin adama aşkını itiraf edermiş gibi şarkını söyle. Yapacağın en güzel şey bu. Tamam mı? Anlaştık mı? Yapabilir misin bunu acaba?
Gülizar, sahne hazır, seni bekliyoruz.
Ay çok çabuk değil mi ya?
Unutma. Tamam, ben kulise gidiyorum.
Tamam, çok teşekkürler.
Hadi Gülizar.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Her şey çok güzel
Hoşça kal.
Tamam, ben hemen hazırlanıp çıkıyorum.
Sağ ol Zeynep'ciğim.
Ay, Bir dakika şimdi bir dakika. Ee, Fettah nerede? Sahnede değil mi?
Yo, sahnede bir sürü profesyonel müzisyen var. Ben olmaz dedim.
Ne? Sen kimsin ya? Sen nasıl buna karar verirsin? Fettah olmazsa ben de yokum.
Hadi Gülizim, geldi vakit.
Ay, sen neredesin? Beraber çıkıyoruz biz sahneye. Hadi git çabuk. Gitarı sen çalıyorsun tabii ki.
Tamam, ben de merak etme.
Semih! Semih neredesin abi? Evet. Fettah Bey al. Gülizar Hanım'ın arkasında çalacak gitar.
Tamam, rahat ol. Hadi bekliyorum seni.
Hadi. Geliyorum.
Aşkım, aşkım kuzum. Ya şu günleri gördüğümüze inanamıyorum. Bak dualarımız kabul oldu. Ay ben de şey aradım, nazar boncuğu takmak için ama bulamadım yani. Ne yapacağım? Bir elem telefiş, kem gözleri şiş. Şöyle okuyayım.
Amin. Ay Suzi, başaracağım değil mi?
Bebeğim tabii ki başaracaksın. Tabii ki.
Hanımlar, sahne hazır. Hadi geç kalmayalım.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.